Şam'ın, Şam diyarının bizim için, İslam dünyası için de özel bir yeri ve konumu vardır hocam.
Yeri var.
Eğer e, müsaade ederseniz o soruyu sormak istiyorum. Şam'la ilgili ayet ve hadisler nelerdir? Şam diyarının İslam'daki e, hükmü nedir?
Hazreti Resulullah Şam'ın bereketli olması için şu dua yapmıştır. Allah'ım Şam'ı bize bereketli kıl. Allah'ım Yemen'i bize bereketli kıl. Allah'ım Şam'ı bize bereketli kıl. Allah'ım Yemen'i bize bereketli kıl. Allah'ım Şam'ı bize bereketli kıl. Allah'ım Yemen'i. Yani Yemen'le Şam hep bereketli olsun diye Allah tarafından dua edilen mukaddes ve muazzez yerler. Diğer bir hadis Zeyd bin Sabit rivayet ettiğine göre kendisi şöyle der. Biz Allah Resulü'nün yanında Kur'an ayetlerini bir araya getirirken Allah Resulü Şam'a ne mutlu dedi. Neden? Ey Allah'ın Resulü dedik. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam çünkü Rahman'ın melekleri onun üzerine kanatlarını açmıştır buyurdu. Yani şimdi Allah'ın rahmet meleklerinin üzerini örttüğü o memlekete sen savaş ilan ediyorsun. Ee, sana dense dense nasipsiz denir. Değil mi? Bu kadar kafi herhalde.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam.
Amin hepimizden.